Kültürel özelliklere saygı ve birlikte yaşama kültürü. Kültür, bir toplumu diğer toplumlardan farklı kılan özelliklerdir. Maddi ve manevi unsurlar kültürü oluşturur. Kültürel unsurlar nesilden nesile aktarılarak toplumun değerlerini, milli kültürünü oluşturur. Kültür, bir toplumu millet yapan ve diğer milletlerden ayıran en önemli özelliklerden biridir. Çevremizde kendi kültürümüzden farklı kültürel ögelere sahip insanlar veya toplumlarla karşılaşabiliriz. Toplumda farklı kültürlere saygı duymak, birlikte yaşama kültürünü oluşturur. İnsanlar farklı inançlara, geleneklere, dillere ve yaşam tarzlarına saygı gösterirler. Toplumda insanlar arasında hoşgörü, anlayış, işbirliği ve dayanışma artar. İnsanların bir arada yaşamaları ve birbirlerini anlamaları kolaylaşır. Osmanlı Devleti'nde farklı milletler yüzyıllarca bir arada yaşamışlardır. Dili, dini, kültürü farklı insanlardan oluşan Osmanlı Devleti'nin bu kadar uzun süre birliktelik içinde yaşayabilmesinin sebebi kültürel farklılıklara saygının olmasındandır. Kültürel farklılıklara saygı duyulan yerde kültürel bir zenginlik oluşur. Toplumda yardımlaşma ve dayanışma örnekleri artar. Bireyler arasında güven, empati, hoşgörü gibi duygular gelişir. İnsanlar arasında birlik ve beraberlik duygusu daha da güçlenir. Göç, turizm, eğitim gibi nedenlerle insanlar başka ülkelere giderek o ülkeye kendi kültürünün götürebileceği gibi o ülkenin kültüründen de etkilenebilir.